Ekmeği. Hadi ye bakayım, ye. Ye aslanım ye. Gel gel. Koca ekmeği verdik ona. Aslanım benim. Hadi sana ye bakayım, ye bir görelim hadi, afiyet olsun. Sana hiç ekmek vermediler mi? Ye onu, ye ye ye, saklama. Aferin sana, ısır. Aferin sana, aferin aferin. Ye bakayım onu, ye. Hay koçum benim. Eflatun Çeşmesi'nin yanında iyilik yaptık. Eflatun Çeşmesi nerede? İşte. Bayağı bir açmış. Aslanım benim. Isır bakayım onu da. Hadi biz gidiyoruz. Allah'a ısmarladık. Kendine iyi bak. Koçum benim. Beni de unutma. Bir daha gelirsem sakın bana havlama, beni ısırma. Hadi koçum gel. Şanslısın, gel. Gel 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 gel. Al bakayım, al bakayım. Bir ekmek daha, yarım ekmek daha. Sen acıkmışsın. Acıkmışsın sen. Evet, bugün iyilik günümüzdü. Bir ekmeğimiz daha var. Gel, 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 gel. Gel şöyle gel. Hop. Bir yandan da korkuyorum tabii. Sonuçta yabancı bir köpek. O kadar ekmek verdik, bize zarar vermez. Ama olsun. Ne olur ne olmaz. Ye bakayım onu da. Bugün şanslı günündesin.